Birinci yarışmacı diyenler arkadaşlar alkışlasın efendim. İkinci yarışmacı. Üçüncü yarışmacı. Dördüncü yarışmacımız. Beşinci yarışmacımız. Altıncı yarışmacımız. O zaman şöyle yapıyoruz. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Şöyle alalım. DJ. Final yapacağız. Okey. Evet. Bir şarkı belirleyin. Efendim sizleri şöyle uğurlayalım. Buyurun. Bir final şarkısı seçelim. Herkes birer tane final şarkısı seçsin efendim kendine. Böyle yüreğinizden gelen, akan böyle kopan güzel bir şarkı. Ona göre devam edelim. Mesela ne olabilir?
Şöyle yapabiliriz. Hepimizin bildiği bir türkü olabilir. Dostum Dostum türküsü.
Ama şimdi senin bildiğin türküyü o bilmez, o bilmez. O yüzden. Bilmezler, bilmezler. O yüzden sen kendi söyleyebileceğin güzel bir parça söyle bize mesela.
Fark etmez ya.
Ne gibi ama? Fark etmez derken DJ fark etmezi bilmiyor. Fark etmez var mı DJ? Yok. Ne var? Dostum dostum olsun. DJ dostum dostum. Birinci parçamız dostum dostum. Evet, ikinci parçamıza geliyoruz.
Cahilim rüyanın rengine kandım türküsü olabilir.
Tamam, cahilim rüyanın rengine kandım. Alıyoruz değil mi DJ? Harikasın. Evet. Yasemin ablam sana geldik. Eski bir dosta rastladım. Üçüncü şarkımızda eski bir dostlara rastladım. Evet. Yarışmacılarımızı şöyle alalım efendim. Buyurun şöyle. Şuraya alalım. Şuraya, şuraya, şuraya alalım efendim sizleri. Oradan Sezer bana yollayacak sizi. Evet. Evet. Burak abi gel böyle. Sezer yaklaşma fazla oraya abim. Gel böyle. Heh. Evet. Dostum dostum geliyor. Al bakalım dostum dostum. 3 tane finalistimiz var. Haydi bakalım üçünden biri. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Ses.
İnce falan etsen almam üstüme oy. Gayet şirin Geldi dillerim dostum oy. Varıp yad ellere meyil verirse oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım.
Oluyor, oluyor. Oluyor.
İlahi olmaya yardan ayıran oy. Bahçede bülbüller ötüyor uyan oy. Kula gölge ise Allah'a yan oy. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 gelsene canım. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 gelsene canım.
Bravo! Kocaman bir alkış alabilir kendisine. Bravo.
Teşekkürler.
Evet, ikinci yarışmacımız geliyor. Yasemin.